3 eksen post çıkartma. Eski versiyonlarımızda post çıkartırken yine bildiğiniz gibi NC kod tuşuna basıyorduk ve postumuzu alabiliyorduk. Veya seçtiğimiz program üzerine sağ tuş yapıp NC kod seçeneğini seçebiliyorduk. NC kodlarda şöyle bir değişikliğimiz var. Advanced NC kod seçeneğini tıklayacak olursam öncelikle postu hangi tezgaha göre almak istediğimin ayarını buradan yapabiliyorum. Eğer herhangi bir tezgah seçildiyse sağ tuş NC kod çıkar dediğim zaman öncelikle bizden tezgah seçmemizi isteyecektir. Postları alırken dikkat edeceğimiz nokta şu. Sağ tuş Advanced NC Code dedikten sonra eğer bir fonuk için post alacaksam veya yeni bir tezgah için post alacaksam Add NC Output dedikten sonra yolu gösteriyorum şuradaki tuşa basarak. Hangi tezgah için post alacaksam seçip OK dediğim anda bakın eklemiş oldum. Buradan da sadece okları kaldırıp şuna göre post al veya buna göre post al diyebilirim. OK dediğim anda hangi seçiliyse ve tikliyse post dediğimiz zaman sadece o operasyonla ilgili post çıkacaktır. Görüldüğü gibi.